Şimdi e, son dakikası geldi. E C B yirmi beş baz puan faiz indirdi. Beklentilerle doğrultuda.
Beklen, evet, beklendiği doğrultuda.
Ee, biraz orayı konuşmak lazım aslında. Çünkü e, herkesten önce başladı faiz indirimine ve bir ara da versek yine devam ediyor.
Ee, şöyle, e, evet dediğiniz gibi e, herkesten önce başladı. Aslında ben e, burada e, bu e, bugünkü bu karardan e, önümüzdeki hafta Amerika tarafının da faiz indireceğinin e, yüzdesinin arttığını düşünüyorum. Çünkü e, e, mutlaka bir herkes birbirine bakarak bu işi götürüyor olsa da e, mutlaka e, arka tarafta e, belli bir takım e, hikayeler doğrultusunda, belli bir takım senaryo doğrultusunda bu karar alınmıştır diye düşünüyorum. Evet, e, yirmi beş puan beklendiği gibi geldi. E, önümüzdeki haftada Amerika'dan da bir start gelecektir diye düşünüyorum.
Ne gelir? Ne gelir oradan sizce?
Orada da e, yani şimdi bir şey çok fazla zikretmeyeyim ama e, tabii ki hani yarım puanlık bir hareket olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi bir yan doğrusu hani yılbaşında altı yediyi konuşurken e, Fed için e, şimdi e, hani bir kere olur mu, olursa ne olur diye konuşmak da biraz aslında e, farklı bir yıl yaşadığımızı gösteren bir işaret galiba.
yirmi beş baz puan. E, ya öyle, e, evet, e, ben o tarafında e, o tarafında yönetsel, yönetsel anlamda e, iyi gittiğini düşünüyorum. E, mesajları doğru verdiklerini düşünüyorum. E, tabii biraz aslında piyasada bu karara e, itti aslında e, yöneticileri. E, öyle olunca e, piyasa seviyor böyle yönlendirmeleri diyeyim. E, ama e, evet, e, hani sene sonu belki biraz daha şey olur diye düşünüyorduk ama e, önümüzdeki, yani bu ay içerisindeki e, faiz indirim hareketini hepimiz yaşayacağız gibi görünüyor.
Şimdi bir yandan e, işte E C B'deki indirim, bir yandan e, Fed'den beklenen indirim. Bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da özellikle Fed'deki indirimin e, bizim gibi e, gelişmekte olan piyasalara fon akışlarını hızlandırabileceğini e, söyledi.
Doğrudur.
Sizin beklentiniz nedir bu yönde?
E, e, katılıyorum.
Çünkü bir de aslında yabancı beklentimiz de tam olarak karşılanamadı. Bu da e, havada.
E, katılıyorum. E, evet e, ve fakat diyeyim, e, şu, şu zamana kadarki yabancı teveccühü çok da beklediğimiz kadar olmadı açıkçası. Evet. Hani fazla naz aşık usandırırmış. E, hakikaten e, hepimiz hani dedik ki önce tahviller, sonrasında hisselere gelecekler. Evet, tahvillerle bir başladılar. Hisselerin bir kısmıyla başladılar. Ancak e, bizim buradaki e, hareketi yönlendirecek veya yukarı yapacak şekilde bir e, hacim olmadı açıkçası. Öyle bir ilgi olmadı açıkçası. E, tabii ki bu e, hem Avrupa hem Amerika tarafındaki faiz indirimleri bizler için de bir fırsattır. E, İnşallah bugünkü e, hareket onun bir göstergesidir. E, ama e, sonuç olarak e, gün sonunda bizim e, e, bu e, grafiği yukarı çevirebilmemiz için, yani endeksin başını yukarı çevirebilmemiz için bizim ciddi anlamda yabancı tarafının ilgisine ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki e, şimdi e, özellikle az önce hikayeden bahsederken e, yabancı için, yani küresel borsalarda, e, küresel borsalara da bakalım, bize de bakalım. Küresel ekonomide nasıl bir e, değişim gerekiyor? E, çünkü e, genel olarak aslında biraz e, borsadan uzaklaşmak gibi bir e, sanki yatırımcıda e, hava var. Ya sadece içeride değil dışarıda da e, bu konuda e, sıkıntıların olduğunu pek çok ülkede e, görüyoruz aslında. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi bir ara özellikle e, küçük yatırımcı, Türkiye için e, isterseniz başlayalım. E, bir ara e, küçük yatırımcı gerçekten halka arzların da etkisiyle, hatta halka arz yatırımcısı dediğimiz bir kitle vardı. Onların da etkisiyle ciddi anlamda bir yatırımcı akını oldu borsaya. Ama şimdi son dönemlerde orada azalma görüyoruz. Sizin az önce bahsettiğiniz aslında hacimlerde bunu ifade ediyor ama nasıl tekrar geri döner ya da geri dönmesi gerekir mi?
Ya, sorunuza şöyle cevap vereyim. Biz sekiz buçuk milyon yatırımcıyı gördük bu piyasada. Ee, şu anda geldiğimiz noktalarda noktada yedi milyon civarında bir yatırımcıdan bahsediyoruz. Ki bunun son dönemde giren, özellikle halka arz için giren yatırımcıların da bu halka arz furyası veya bu trendin bitmesiyle birlikte oyundan çıktığını görüyoruz açıkçası. Son günlerde ben de okuyorum ve dinliyorum. İşte politika faizi elli, bunun bileşiği altmış dört, niye yatırımcı borsada olmaz, olsun sorusu konuşuluyor. Ancak zaten son altı yedi aydır böyle bir politika faiziyle biz beraberiz ve o bileşik o zaman da altmış dörtlerdeydi, şimdi de aynı şekilde. Ee, aslında baktığınızda hikayeyi biraz daha biz işte neden bulmaya çalışıyoruz diye düşünüyorum. Ee, evet, yani borsadan bir e, kaçış çıkış var. Ancak yine portföylerimizi yaparken Borsayı işin içine katmamak da çok da şey değil, reel değil açıkçası. Hele böyle bir enflasyonist ortamda. Ama e, sorunuzun e, borsa kısmını şöyle cevaplayayım. Ben de gerek Avrupa tarafında, gerek Amerika tarafında, gerek de, gerekse bizim ülkemizde e, tahvil tarafında yatırımların e, önümüzdeki dönemde aslında getiri anlamında e, iyi yerlere getireceğini, getirileri, portföyleri inanıyorum. Mutlaka orada da olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimiz bir faiz beklentisi, faiz indirim beklentisinde iç, içindeyken tahvil tarafının bu oranlarından pozisyon açmamak, portföylere koymamak çok da mantıklı, çok da mantıksız görünmüyor açıkçası. O yüzden hem o işi işin içine katarak hem hisse tarafında potansiyelli ve hikayesi olan şirketlere yatırım yapmak aslında bu söylediğiniz sorunun cevabı diye düşünüyorum. Bunu da her yatırımcının yapamayacağını öngörerek diyorum ki bu şekilde yönetilen fonlara ilgi ve teveccühün olması gerekiyor açıkçası. Hepimiz iki bin yirmi dörtte zor dedik, zor yıl dedik. iki bin yirmi beşte çok kolay geçecek gibi görünmüyor. O yüzden bu anlamda özellikle e, yatırımcıların çalıştıkları kurumların yatırım danışmanlarıyla, e, özellikle çalıştıkları kurumların, e, bankaların e, fonlarıyla, e, profesyonelin yönettiği fonlarla yatırımlarını yönlendirmek iki bin yirmi dört sonu, iki bin yirmi beş başı için yatırımcı açısından elzem görünüyor diyebilirim.
E, aslında e, bu dönemler e, bence e, daha e, finansal okuryazarlığın daha çok artmaya başladığı dönemler diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir de e, çünkü hani yükselirken şöyle bizde maalesef şöyle bir algı var. E, borsa yükselirken borsa hep yükselen bir şeymiş gibi bakılıyor. E, ve e, işte sosyal medyadan, başka hesaplardan kim hangi hisseyi önerirse herkes onun peşinden koşuyor. Şimdi e, yan hisselerde biraz durgunluk başla, başladığından beri e, ben aracı kurumlara daha fazla ilgi olduğunu düşünüyorum ama öyle mi gerçekten?
Ee, Böyle olmak zorunda. Ee, Neden diyeceksiniz? İşte e, iki pandemiyle birlikte başlayan e, işte rüzgarın hep arkamızdan estiği bir e, dönemde, bir flow'da e, insanlar hangi şirkete yatırım yapsa e, getiri anlamında, kazanç anlamında ciddi yerlere gelebiliyorlardı. Ancak insanlar gördü ki iki bin yirmi üçün ortasıyla başıyla birlikte bu işin çok da demin söylemiş olduğunuz gibi bu şekilde gerçekleşmediği yönünde. O yüzden özellikle risk algısının ne boyutta olduğunu herkes kendi açısından sorgulayıp sonrasında çalıştığı kurumların yatırım danışmanlarına bu bilgileri aktarıp nasıl ve hangi koşullarda ve hangi risk altında bu yatırımları yapabileceklerini istişaresini edip sonrasında karar verme mekanizmasına geçmeleri gerekiyor.